Buyurun efendim.
Nesin sen misin?
Benim Adnan Bey, buyurun.
Atölyedeyim. Cemile'ye söyle filtre kahvem bitmiş. Getirsin buraya.
Tamam efendim, şimdi getiririz.
Cemile getirsin.
Peki. Cemile, koş. Adnan Bey'in kahvesi bitmiş atölyede. Hadi hadi.
Ben daha dün bir paket kahve koydum atölyeye. Görmedi mi acaba?
Hadi bir bak da gel Beşir. Görmemiştir belki de.
Özellikle Cemile getirsin dedi.
Ne oldu Cemile? Bana bak, ters bir şey mi oldu yine?
Hayır anne ya.
Babamla ne konuştular çok merak ettim. Çay ister misiniz Matmazel?
Hayır Nihal, gel de şunları bitirelim.
Kurabiye yapıldıysa çayla ne güzel olur.
Ben daha öğlenki hamburgeri hazmedemedim.
Geliyorum şimdi.
Nihal!
Alışveriş nasıl geçti?
Herkesin hediyesini tamamladım sonunda.
Aman neyse.
Behlül de hiç durmadı evde. Geldiği gibi gitti ne olduysa.
Sorsaydın.
Babam nerelerde?
Bilmem, atölyededir belki.
Bihter, Bu eve geldiğiniz ilk gün bana arkadaşım olacağınızı söylemiştiniz.
Evet, gayet iyi hatırlıyorum.
Bu arkadaşlık sadece size Bihter diye bilmemle sınırlı kaldı. Arkadaşlar arasında gizli saklı olmaz. Ama siz benden bir sürü şey saklıyorsunuz.
Seninle arkadaş olmayı, sana en yakın olmayı tabii ki çok istiyorum Nihal. Ama sana anlatabileceğim bir şey yok. Gerçekten.
Peki.
Buraya seni niye çağırdığımı tahmin etmişsindir.
Kahve için dedi Nesrin abla ama. Beşir dün koydum dediydi. Koymuş gerçekten. Görmediniz herhalde.
Otur. Otur. Söyle bakalım Cemile. Bihter Hanım'ın ceplerini niye karıştırdın?
Ne diyorsunuz Adnan Bey? Vallahi ben.
Otur dedim.
Vallahi ben yapmadım öyle bir şey.
Peki o kağıt parçasını nereden buldun?
Hangi kağıt parçasını?
Bugün eve geldiğimde sen bizim odadaydın.
Kuru temizlemeye vermek için giysileri almaya gelmiştim Adnan Bey.
Banyoya girerken fark etmedim. Çıktığımda bir kağıt vardı yerde.
Yemin ederim neden bahsettiğinizi bilmiyorum.
Hayırdır Şayeste Hanım? Ne oldu hey?
Yok bir şey, bak işine sen.
Giysilerini silkeledim silkeledim aldım dolaptan. Ceplerini bile üstten kontrol ettim. Elimi bile sokmadım. Bir şey kaybolduysa benden bilmeyin. Yemin ederim ben bir şey almadım.
Ne yaptı yine? Ne yaptın?
Anne vallahi bir şey almadım ben.
Ne eksik Adnan Bey?
Eksilen kaybolan bir şey yok. Sakin ol. Bir yanlış anlaşılma oldu sadece. Ama bundan sonra şöyle yapalım. Cemile en üst kattan sorumlu olsun. Nihal'lerin katından sorumlu olsun. Orta kata giriş katına Nesrin baksın. Yemek servisleri dışında orta katta bulunması gerekmiyor.
Peki efendim.
Cemile de böylelikle mutfağa daha çok yardımcı olur.
Nasıl isterseniz.
Ama Adnan Bey yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Gidebilirsiniz.
Yürü.
Ne oldu? Anlat çabuk, almayayım ayağımın altına.
Ya ne olduğunu anlamadım ki anne ben de. Bir kağıttan bahsetti. Bihter Hanım'ın cebinden sen mi aldın dedi. Vallahi elimi bile sokmadım cebine anne. Ya her şeyi benden biliyorlar.
Neden acaba?
Bihter Hanım taktı bana, taktı. Bak o istemiyor demek ki benim onların katına bakmamı.
İyi ediyor. Uzak dur sen de. Eğer orta katta görürsem seni bacaklarını kırarım.
Aman çok meraklıydım. Anasından da kızından da kurtuldum, daha iyi oldum.